Mi?
Sis çöktü işte Fuat.
Kar değil mi orası?
Tabii.
Ha. Ama size bir şey söyleyeyim mi?
Tanem bak.
Ya çok
Bulutları geçtik mi?
Sis
güzel.
Evet.
olmasa çok güzel görüntü, görüntü varmış ha.
Ama yine görüntü var baksana.
Ha?
Yine güzel görüntü var.
Sis gidiyor şu anda.
Yok baba bak geçme. Baba bak geçmemişiz, hala bulutlar var.
Ama bak aşağı doğru bak, görüyor musun?
Anne, anne ver telefonumu.
Bende değil telefonum.
Kimde?
Bidon getirseydik çay yapmak için su alırdık.
Her tarafta çeşme var.
Kütük de var da.
Bakın arka gözümüzün dalga geçmeye.
Karşısı gerçekten müthiş bir an.
Zirve karşı tarafta.
Harika görünüyor.
Kim o?
Baksanıza.
Efendim.
Ha, burada
Tamam. Sıkıntı yok yavrum.
Hadi gezelim gezelim gelirler hep gezelim. Çok iyi. Abi niye dörtlüyor kapatmıyor hala? Yine mi duracağız?
Tamam tamam. Tamam.
Oğlum zırt pırt hep ne durup gidiyor aşağı ya.
Bizim yaylasını sanırsın ya.
Güneş açmışken çoluk çocuk resim çekecekse çeksin azıcık.
Şu an güneş açmış.
Resimler, resim çekilecekse de çekilsinler. Azıcık güneş açıldı. Burada dakikalık değişiyor.
Güneşi görmüşü kendi.
Burada saniyelik değişiyor, saniyelik.
<laughs>
Ha, burada saniyelik.
Aynen de saniyelik değişim.
Sis burası. Merkezi buraya. Evet, merkeze daha gelmedi.
Ben çıkartıyorum bunu.
Hayır çıkartma.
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 Ya sıcak. Allah. Sen olsan çıkartırsın ama.
Hacı resim resim çekileceksiniz çekin ya. Şimdi az sonra yine kapatır.
Ben abi çekiyor, YouTube çekiyor.
Ha, ablam çeksin. Buralar cennet. Buralar çok güzel. Yaz kış böyle. Kış havası çok tatlı, yaz havası ayrı bir tatlı.
Zirve karşısı değil mi?
Zirve şurası. Kaya sis derler oraya. Sis Dağı'nın zirvesi orası. iki bin sekiz yüz küsür metre.
Aa, harika görünüyordu ya.
iki bin sekiz yüz. İşte şu duman sürekli hemen gelir. Az sonra güneş yakar seni.
Ee,
Buraya daha bir ay sonra yaz gelir. Şu anda kışın bitmek aşamasındayız. Bir ay sonra kış bitmiş olur, yaz gelir. O zaman da harika oluyor buralar. Bütün insanlar hep buraya yığılıyor.
o ad, adı, adamların evine acıdım ya. Emek vermişler buraya.
Ama Fuat nasıl para kazanacak oğlum ya bir şekilde Allah izin verirse herkes ekmeğini yiyecek. Fuat şimdi orada üç beş tanesini ev yapacak orada Allah izin verirse. Şimdi benim evi soruyorlar nasıl oluyor, hala oluyor diye.
Ama oraya yapmak yine sıkıntı şu anda.
Benim dediğim gibi yaparlarsa hiçbir şey olmaz. Kale gibi olur. Çapraz.
Sisin çökmüş haline bakar mısın? Ne kadar güzel ya.
Bayağı da kalabalık şu an ha.
Baba burada offroad yapalım baba. Baba offroad yapalım.
Bak Tanem gördün mü işte bulutların üzerindeyiz. Gördün mü? Bak aşağıya bak.
Şu tarafa bak Erkan.
Aa!
Ya.
İşte bulutların üzerindesiniz şu anda.
Bulutlar nasıl üstünde?
Ama bulutlar yukarıdaydı.
Yukarıda bulut var. Doğru söylüyorsun.
Zirveleri de hep burası.
Ne?
Burası şenlik alanıdır baba.
Oraya ne acaba karşısı?
Şu karşısı ne acaba?
Onu diyeyim ben de ya.
Hangi karşı abi?
Piknik alanı.
Bura ne abi o ilerisi?
Zirve burası mı?
Pazar yeri burası. Sis Dağı pazar orası. Evet. O çimene yok, hani o çimenleri yayılıyor millet.
Değil. Değil. Bulutlar yukarıda. Yukarıda var ama aşağı
Aşağısı felaket kalabalık. Şurası Eynesil Obası şurası. Şu alt. Abi şurayı gör var ya, inanılmaz ev dolu şu aşağısı.
yani okul yanında geçemeyi
Şehirden daha kalabalık.
Araba çıktı mı?
Ucu uçurummuş şimdi.
Burada yolu kapatmışlar orayı.
Oraya gidiyoruz.
Ya önceden şu bak araba izleri var. Yukarı doğru arabalar gidiyordu.
He.
Şeyi bozmuşlar. Arka tarafa toprak yığmışlar. Bakarız duruma göre. Araba geçecek durumdaysa geçeriz.
Aynen, aynen. Nasıl? Ay ya burada hayatım buranın havası çarpar seni.
Baba çok terledim.
Dursun üzerinde bir şey olmaz.
Tanemciğim ben bile çıkartmıyorum.
Ya bunların yolunu niye kapatmışlar?
Hayır. Saçma.
Bence asas izlenecek yer şurası.
Tabii.
Oraya çıkacaktık zaten az önce.
Şu park olmayan bir yer olsa oraya atlanır.
Sen oraya çek. Abi. Ben oraya çek.
Araba gidiyor.
Kar.
Yavaş abim pazara gidip gelecekmiş. Yavaş şöyle bir yere.
Bak da aşağı doldurma arabayı.
Araba atarsın arabayı Fuat, dikkat et.
Acayip de büyük.
Kapıyı açmayın, araba var.
Hadi. Bir.
Oradan olmaz hayatım. Oradan olmaz. Oradan olmaz.
Ha, abin tutuyor elini, gel.
Vereyim mi?
Ben köpeğe de geç. O ne güzel böyle. Fuat az yayıl bakayım. Nasıl <laughs> yayılıyorsun az.
Ana.
Anne bak.
Aa, şu demirler var ya.
Hani telefonun nerede?
Orada. Aa, almalı ya.
Telefonun nerede?
Bu taraf Giresun.
Ara, arabada.
Arabada.
Harbi kalsın tamam şu.
Tamam ben çekiyorum, benden alırsın.
Trabzon'a geçer misin?
Bu benim ha. Bu benim.
He bu senin kimmiş ya? Sen telefonun bende ne işi var?
<laughs> Ya.
Gel, gel, gel.
Şu an Trabzon'a girdiyiz.
Trabzon, oradan geçtin Trabzon'da.
Köyden Giresun'a kaldık.
Bu demirler Trabzon sınırı. Yukarıdan aşağı geliyor böyle.
Yani biz şu anda Trabzon'da mıyız?
Şu an Trabzon'a geçtin.
Hazır Trabzon ekmeği al da gel yürü. Yürü. Erol.
Bakım evinin aşağısı hep böyle ya, düz. Kasaplar oluyordu. Koyunların, kuzuların kafalarına temizlik gönderiyorlardı şeyle.
Kır, ne kırtıl mı bu?
Topuk bunun ismi, topuk. Az bir yayıl az.
Onun ismini bu biliyor. Bu seviyor böyle. Ne oğlum? Gel oğlum, gel oğlum.
Aydınımız olsa şuradan kayardık. Arabada çok poşeti var. Yaprağını yeriz, yaprağı zehirli olur.
Şunlar da hep araba varmış. Niye
Aslında araba dersin yok değil mi?
Gelmeye başladı.
Adamın nefesi bile değişiyor Fuat. Böyle bir göğsü açılıyor adamın.
Ya arkadaşlar
Bir A T V ile gelecek.
He?
A T V.
Dozer yıkıldı mı?
Gözler yok.
O, o çığ gelmişti ya bir yerden. Onun bu tarafından başlıyor şuradan ileriden. Böyle sistanın etrafını dolaşıyor uçurdum.
Gözükmüyor ki bir şey.
Sağlıklı yaşa. Dikkatli. Babanın yanına git.
Zaten dert yok zaten bir şey, bir şey gözükmüyor ki zaten.
Burası uçurum.
Gözükseydi iyiydi ya.
Erkan sen bir aşağı in de gel bak.
Fuat abi bu tarafa gel. Buradan daha iyi görürsün şöyle.
Tane. Fazla yaklaşma.
Oo, kar varmış.
Abi sis olmasa burası var ya muhteşem. Trabzon'a böyle kuş bakışı görüyorsun. Köylerine.
Ben buraya on ay önce geleceğim bir şey.
Aynen.
Eylül, Ekim, Kasım ayında buralar hep güneş. Evlerde abi yabanlar var.
İz falan var diyorlar da ben hiç denk gelmedim, görmedim.
Şey, şey, Fuat, buralarda gömü de vardır anasını satayım. Zamanında Rumlar gömmüştür buraya ne bulmuş şeyler.
Zaten bunları yayladı. Bizim buraya işte.
Bunu konuşa konuşa. Erkan abi
He?
Fuat abi inşallah bir hava denk hava iyi güne denk geliriz de.
Çok fazla aşağıya doğru gidemiyorum. Aşağısı uçurum.
Ben şenliğine geleceğim buranın bu sene ha.
Ya inşallah biz de burada oluruz o zaman ha.
Ben şenliğine geleceğim. Ben bu sene zaten buradan çıkamayacağım.
Güneş vardı, şimdi ise sis tamamen kapladı, bayağı serinledi.
On bizi de.
Aa gördün mü bak yeni çıkartacaktın.
Bak hiç sorma, baban çıkarttı, pişman oldu.
Gördün mü?
<laughs>
Hemen nasıl değişti gördün mü havaya bak.
Evet. Bir anda.
Sen gördün mü havayı?
Yani
Eylül'de
Evet.
beş dakika gördün mü, beş beş dakika sürmedi.
Erol! Üzerindekini bana ver çabuk.
Ağustos, Eylül, Ekim,
Yaz kış hepsi bir anda.
Zaten Kasım'da kış, bu sene Kasım'da başladı kar. Nisan'a kadar devam etti.
Bu sene çok kar yağdı ya.
Oo, bayağı bir soğuttu. Biraz önce güneş vardı.
Vallahi doğru istikamete mi gideyim bilmiyorum.
Daha girerken taş bırakalım.
<laughs>
Ben sonra bir yola çıkarım.
Şu sırada bak, az önceki hava yok.
Ben abi kayboldum.
Ee,
Ali'ye.
Hemen hemen ne gördün?
Ha, Trabzon. Biz Trabzon'da mıyız? Ne kadar acaba bunlar?
Berat
Ali
Sis hızlı hızlı geliyor.
Şey, acıktın mı?
Başkana da bir sandalye koyun. Murat Başkan'a da bir sandalye koyun.
Ne içeceksin? Buna az bir şey şey ne söyleyelim?
Söyle ne yiyecek biliyor musun?
Ne içeceksin? O daha güzel olur. O daha güzel olur.
Ben de mi alsam acaba bundan?
Öbürü normal bizim kullandığımız eşarplar.
O ne kadar?
Hasan.
O yüz lira.
Tamam yeter.
Bu iki yüz elli lira. Eşarplar.
Ya takmayacağız şimdi bu şunu. Tamam mı? Ne yaptın bunu?
Gel şunu çıkart, gel şunu çıkartalım.
Abi
Bana. Ay seni yerim ben.
Ben okula giderken de bunu takarım.
Takar mısın? Tamam, bir de buzdolabı süsü aldım şu şekilde.
Bir dahakine ev sahibisin. Bir dahakine nasıl hareket edersen ya sana şimdi ye, iç. Ne istiyorsan al, sat. Anladın?
Allah razı olsun abi.
Senden de dostum benim. Mahkemeyi görüyorum.
Bunu biraz uzun bunlar.
Uzun, harika ama. Yayla gibi araba.
Öyle bir dibe battım ki.
Süspansiyon var onda, harika.
Hani kendim bile anlamadım nasıl battığımı.
Bu şehri beğendin mi? Abi çok güzel.
Gün geldi cebimde bir ekmek parası olmadı. Hani ben bunu her zaman söyledim.
Kan.
Ya usta yapamıyorsan ben senin masrafını vereyim.
Atar Yıldırım,
Alayım başka yere yaptırayım. Veya yapacaksan da
Manzara yaptık abi.
Yağmura tutulur muyuz?
karşımızdaki iyi niyetli olsun. Yani biz yeter ki
Birazdan kar bile yağabilir diyor.
<laughs> Vallahi mı?
karşımızdaki bize karşı iyi olsun. Allah'ın izniyle bizden hiç kimseye zarar gelmez.
Geliyor gelmekte olan.
Az sonra yağmur başlar zaten.
Evet.
Bak arkadaş şimşek çakıyor zaten. Yere o sisin içine doğru şimşek çakıyor arkadaşlar.
Hayatım bak buradan da geliyor.
Yağmur şey tarafı bir tane
Oradan da geliyor.
Burası şey yenge, bir şuradan uçurum başlıyor ya, şuradan. Şöyle etrafa dolaşıyor buranın, uçurum şu etrafa dolaşıyor. Bak şu
Aa buradan da geliyor. Buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor.
Evet.
Buradan geliyor.
Evet. Geliyor.
Geliyor gelmekte, gelmekte olan.
Bu sene erken eridi.
Kapladı her tarafı.
Aa yağmur gelmeye başladı bak anne.
Evet, yağmur da geldi. Sis de geliyor.
Bir de daha karşıya geçmedik, karşıya doğru var. Benim o karı var ya.
Saniyede kapandı.
Yağmur geliyor haydi.
Kapandı.
Sen yağmurdaysan birazdan kar yağacak diye.
<laughs>
Anne ben çıkıp
Bir şey olmaz.
Burası olsa buradan iniyor, buradan bilmiyorum.
Buradan şalpazar neyleymiş ha?
De kahramanlığa soyundular. <laughs> Araba batmış. Arabayı çıkacaklar. Bakabilir miyim sana?
B K M ben battı.
Ay,
Az bakayım.
Bir halat bulabilsek ya.
aa. <laughs> Tamamen batmış. Erkan, Erkan'ın durumu ne acaba, son durumu?
Erkan abi bir şey yokmuş.
Yok muymuş? Erkan zaten öyle olsa kafayı yer herhalde.
Şeyin arabasında vardı. Halil değil.
Şimdi güneş açtı.
O kaç yaşında? Ne?
Kahramanlar çıkarttılar <coughs> arabayı. Bu arada burası şehit mezarlığıymış.
Ya
Dur arka.
Evet.
Gökkuşağı. Ay harika görünüyor.
Anne gözüme soktun elini.
Ay özür dilerim. Özür dilerim.
Aa koyun sürüsü orada.
Erkan gökkuşağına bak.
He.
Aa, komple batmış. Nasıl battı?
Oğlum bu bura nasıl bir hava var şimdi?
Oğlum lastik mi içinde?
Oğlum bence değiştirseydin daha iyiydi ya.
Kafamdan aşağı vurdu amına koyayım.
<laughs> Allah izin versin.
Olsun ya. Gel. Manyak Ahmet'e daldı gel.
Manyak Ahmet bizim Ahmet mi?
Oğlum gerçekten çok güzel ya.
Kaynakçı.
Kaynak şeyi değil usta başına.
Ha. Ya yok yok adam getirme ya. Neyse ki bir ailecek ya. Başka da adam şey.
Bir usta başları ne işi var?
Bir şey soracağım. Şimdi o direkler var ha.
Evet.
Oranın arkası Trabzon mu oluyor şimdi?
Bura değil.
Bura, bura değil oğlum. Bura artık Görele.
Trabzon sınırını geçtik artık.
Geçtik oğlum. Artık Görele'nin <laughs> sınırında.
<laughs>
Giresun'un sınırına girmişim.
Abi az önce çıktığımız en son yer var ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar bir bagajda gidip bir bagajda geldiler ya.
Aa, harika görünüyor.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
He kızım.
Şundan bir tane kopartırsam zehirlenir miyim?
Yok, zehirlenmesin, kopartabilirsin.
Tamam. Anne gel kopartalım.
Gel beraber gidelim gel.
Tamam. Bunun sarısı da vardı da.
Hayatım. Erkan çantamda şarj aleti var.
Nece ne dışarıda içeceğim telefonu ya?
Efendim.
Anne!
Ay çok güzel. Wow, ne güzel görünüyor.
Anne bunları dikelim.
Dikiliyor mu öyle? Dikilmiyor ki. Dur seni çekeyim öyle bir fotoğrafını. Şehit mezarlığına geldik. Bu Görele'de vefat eden şehidimiz.
Baba gelsene.